Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlere ALARKO Holding hakkında bilgiler vermek istiyorum. Kendileri ikinci çeyrek bilançolarını açıkladılar ve gerçekten muazzam bilanço açıkladıklarını düşünüyorum ben Alarko Holding'in. Bununla birlikte beklentilerini revize ettiler ve hakikaten çok önemli bir revizasyon oldu bu. Ee, bir önceki beklentilerine göre iki katlık bir artış var. Tabii ki de bu beklenti üzerinden fiyat tahmini de değişecektir arkadaşlar. Ben daha önce ALARKO Holding ile ilgili video çekmiştim. Hangi fiyat seviyelerine kadar çıkabilir diye. O zaman benim hesabıma göre elli beş liralara kadar e, çıkacağını düşünüyordum ben. E, o beklentiye göre. O zaman e, videoyu çektiğimde hisse, hisse senedinin fiyatı otuz iki lira seviyelerindeydi. Şu an kırk yedi buçuklara kadar geldi. Revize edilmiş beklentiyle birlikte potansiyelinin daha yüksek olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Bunlar hakkında konuşmaya çalışacağım. Umarım bilgilendirici olurum. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olup videomu beğenirseniz gerçekten çok memnun kalırım. Bu arada bu videoda söylediğim hiçbir şey kesinlikle al, sat, tut tavsiyesi değildir. Burada benim düşüncem yanlış olabilir. Alarko Holding'in de ciro beklentileri, hedef kar beklentileri yanlış olabilir arkadaşlar. Bunu da dedikten sonra lafı fazla uzatmadan öncelikle bilançosu hakkında konuşmaya çalışacağım. Bakın şirketin şöyle halk yatırımdan göstermeye çalışayım. Birinci çeyrekte bakın neredeyse bir milyar T L e, net satış yapmışken ikinci çeyrekte bunu bir nokta yedi milyar T L'ye kadar çıkarmışlar. Ya muazzam bir artış var. Aynı şey e, karda da geçerli. Bakın net karındaki artışa bakın. Direkt ikiye katlamışlar. Net karında birinci çeyrekte bir milyar T L'lik net kar açıklamışken ikinci çeyrekte iki nokta iki milyar T L net kar açıklamışlar. Hani neredeyse iki nokta ikilik bir kat artışı var burada. E, şirketin zaten bilançosu çok güzeldi. E, bunu ekstra fiyatlayacağını düşünüyordum ama revize edilmiş beklentileri muazzam ötesi olduğu için ama bu şirket tavan kapattı. İlerleyen günlerde de güzel güzel yükselişler gelebilir arkadaşlar Alarko Holding'e. Şimdi o e, revize edilmiş beklentilere geçelim ve ben e, bu revize edilmiş beklentiler üzerinden şirketin hedef fiyatını hesaplamaya çalışacağım. Bakın burada şirket yedi nokta yedi milyar T L net kar bekliyor. Bak burada şu kombine dediği arkadaşlar, bu Alarko'nun biliyorsunuz e, Borsa İstanbul'da bile işlem gören üç tane şirketi var. Hani hepsi toplam kombinedir. Biz sadece şu, yani şu tahtayı ilgilendiren, şu ALARKO Holding, bu tahtayı ilgilendiren beklenti üzerinden hesap yapmaya çalışacağım. O da arkadaşlar konsolide dediği de e, bu tahtayı ilgilendiren beklenti konsolide dediği beklentidir. Şimdi burada bak şirketin konsolide net kar beklentisi yedi nokta yedi milyar T L. Daha önce kaçtı onu göstereyim arkadaşlar. Bakın burada daha önce dört milyar T L'lik bir beklentisi vardı. Bunu yedi nokta yedi milyar T L'ye kadar çıkardılar. Hal böyle olunca da e, yatırımcı da bunu geldi fiyatladı. Bakalım ilerleyen günlerde ne olacak? Şimdi burada e, önemli nokta şu arkadaşlar. Bakın şirketin hasılatı dört buçuk milyar T L iken net kar beklentisi yedi nokta yedi milyar T L. Yani Bu çok kafa karıştırıcı bir nokta ama yani şöyle düşünün. Şirket yüz liralık ciro yapıyor, iki yüz liralık net kar yapıyor. Yani böyle bir net kar marjı yok. İnanılmaz bir marjı var şirketin. Ee, onu şöyle göstermeye çalışayım. Bakın burada şöyle karlılık kısmına geçecek olursak bakın. E, net kar marjı dediği kısım vardır. Bunu, bu çok önemli bir çarpandır. Hani bu net karını hesaplamak için kullandığımız bir veridir zaten. Şimdi bunun e, yüzde yüz olması bile gerçekten muazzamken şirket bunun neredeyse yüzde iki yüz olmasını bekliyor. Ee, bakalım ne olacak? Sonuçlar ne çıkacak? Hani bu bilançoda da yüzde yüz yirmi yedi açıklamış. Hani genelde Türk sanayi şirketleri yüzde yirmi, yüzde otuz net kar marjıyla çalışsa ben başarılı derim. ALARKO Holding burada yani yüzde yüzün üzerinde bir net kar marjı beklentisi var. Hatta yüzde iki yüz net kar marjı beklentisi var. Ee, bu da bilmiyorum arkadaşlar, benim için önemli bir nokta. Bunu da söylemek istedim. Şimdi buradan yine e, daha önceki hesabıma göre tekrardan o videoyu yukarıya koyuyorum. Bakın arkadaşlar, ben ALARKO Holding ile ilgili şu yatırımcı sunumlarıdır, webcam sunumlarıdır, hepsini detaylı bir şekilde anlatmıştım. ALARKO Holding hakkında en ince detayına kadar, beklentilerine kadar iki bin otuz yılında da önemli beklentileri var ALARKO Holding'in. Hakikaten çok önemli beklentileri var. Yani şirkette bir hikaye var. Bununla ilgili ben bütün bilgileri daha önce zaten e, sizlere aktarmıştım. Onu izlemeyen arkadaşlar varsa şu yukarıya koyacağım arkadaşlar. Buradan mutlaka izleyin derim. Çünkü ALARKO Holding şu önümüzdeki yıllarda e, konuşulacak bir şey, tahta olacağını düşünüyorum. Konuşulacak bir şirket olacağını düşünüyorum. İzlemeyen arkadaşlar varsa mutlaka izlesin. E, ben orada hesabıma göre elli beş T L'ye kadar bir hesap bulmuştum. Ancak şu, şu net kar yoktu o zaman. Bu net kar üzerinden hesaplamıştım. E şimdi net karını iki katına çıkardı. Bu hissenin de beklentisi iki katına yaklaşık çıkacaktır diye düşünüyorum. Ama ben tekrardan bir hesap yapacağım. Çünkü e, daha önce hiç ALARKO ile ilgili videomu izlemeyen arkadaşlar için tekrardan bir hesap yapmaya çalışacağım. Bakın burada şirketin yedi nokta yedi milyar T L'lik net karı var. Net kar beklentisi var. Ben diyorum ki bu net kâra ulaşacak olursa e, ki bak zaten şirket daha önce daha önce üç buçuk dört milyar T L'lik, bak burada birinci çeyrekte dört milyar T L'lik net kar açıklamıştı. Yani bunu neredeyse iki çeyrekte yakaladı. Bak şöyle göstereyim. Bak dört milyar T L'lik net kar beklentisi açıklamıştı sene sonu. İlk iki çeyrekte toplam bakın neredeyse bu net kar beklentisini neredeyse karşılamış gibi görünüyor. Hal böyle olunca da ben diyorum ki bu şirket iyi niyetli beklenti açıklıyor. Hani bu haksız mıyım? Şirket dört milyar T L sene sonu net kar beklentisi vardı. İki çeyrekte neredeyse bunu yakaladı. Ben de diyorum ki bu şirket iyi niyetli e, sene sonu beklentileri oluyor. Yani bunun altında kalacağına ihtimal vermiyorum ben. Tabii ki de her şey olabilir arkadaşlar. Altında da kalabilir. Ama e, ben çok ihtimal vermiyorum bu duruma. E, o yüzden yedi nokta yedi milyar T L'lik net kar yapacağını ümit ediyorum ben. E, bunu da arkadaşlar bakın net karı hisse adedine bölecek olursam hisse başı kar hesaplarım. Hesaplıyorum. Bakın burada dört yüz otuz beş milyon hissesi var şirketin. Böldüğüm zaman hisse başı karı hesaplıyorum. dört yüz otuz beş milyon. Şöyle Böldüğümde bakın hisse başı karı on yedi nokta yedilere kadar çıkıyor. Şimdi burada şirketin F K'sı ile çarpacak olursam, yani sene sonunda tahmin ettiğim F K ile çarpacak olursam şirketin sene sonunda ulaşabileceği fiyat seviyelerini bulurum diye düşünüyorum arkadaşlar. Bakın burada çarpanlar kısmında hani şirket düşük F K'lardan işlem görüyor ama bak bana kalırsa bu şirketin beklentisi var. Daha önceki videomda da bahsettim arkadaşlar, şirketin iki bin otuz yılına kadar gerçekten çok önemli girişimleri var, yatırımları var, beklentileri var. Yani bir hikaye var. Hikayesi olan şirketlerin e, şu F K'lardan işlem görmesi birazcık bana mantıksız kaçıyor. Yani şu otuz iki lira bu şirket için çok kelepir bir fiyattı. E, bakın neredeyse bunu kaç günde yakaladı? Bir ay bile olmadı. Bu bir ay bile olmadı, bunu yakaladı. Bakın Temmuz'un yirmisinde otuz üç liraymış. Geldi buraya arkadaşlar, kırk yedi liralara kadar geldi. Yani zaten beklentisi çok kuvvetli bu şirketin. Sadece bir yıllık beklentisi değil. Bu şirketin iki bin otuz yılına kadar ciddi beklentileri var. O yüzden beklentinin yüksek olduğu şirketlerde ben F K'yı daha yüksek olmasını beklerim. Ee, bilmiyorum yani holding olduğu için bu F K'larda baskılanıyor olabilir. Ama bu şirket bu beklentilerle Amerika Birleşik Devletleri'nde işlem görmüş olsaydı bak bu F K'lar imkansızdı bu şirket için. Yani oralarda bilmiyorum, oralarda daha kıymetli oluyor. Bu beklentiler, geleceğe yönelik hedefler çok daha kıymetli oluyor Amerika Birleşik Devletleri'ndeki hissedarlar için. Ama bizim Türk borsamızda değer görmüyor arkadaşlar. Ben burada diyorum ki daha önceki videomda da beş F K'yı ben kabul bir F K. Özür dilerim, altı F K kabul etmiştim o zaman. Bu videomda arkadaşlar beş F K diye kabul edeceğim bunu. Hani neden beş F K diye kabul edeceğim? Yani inanılmaz bir yükselişe girmiş olacak o zaman. Bakın burada neredeyse bir yıl içerisinde dokuz liralardan eğer şöyle altı F K alacak olursam bunu, bakın altı F K alacak olursam şirket yüz altı liralara kadar yükselebilir. E, o yüzden bakın neredeyse on liralardan yüz altı liralara, yani bir yıl içerisinde on katlık bir yükseliş yapmış olacaktır diye düşünüyorum. Ama hani bu yükseliş olmayabilir yani. Bir yılda on katlık ben çok nadir gördüm. Hakikaten çok nadir gördüm. Bir yıl içerisinde on katlık böyle ama manipülatif veya spekülatif harekette değil. Bak F K'sı ne kadar? Manipülatif veya spekülatif harekette mutlaka yükselmiştir ama bak şu F K'ya bak. Hiç şişmiş bir F K ile şirket işlem görmemiş. Bak sadece iki bin on dokuzun Covid'in vurduğu aylarda, pardon o aylarda değil, Covid'den önceki bilanço bu, özür dilerim. Ama şirket neredeyse üç yılda bak hiç şişmiş bir F K ile işlem görmemiş. Yani manipülatif veya spekülatif hiçbir harekete e, maruziyeti olmamış bu şirketin. Bu bir sene içerisinde de olmadı arkadaşlar. Şirket hak ettiği fiyatı ala ala geldi bu seviyelere kadar. O yüzden hani yüz, yani bir, bir sene içerisinde on katlı yükseliş e, birazcık sıkıntılı olabilir. Ben o yüzden beş F K alacağım arkadaşlar. Bakın şöyle tekrardan on yedi nokta yedi şirketin hisse başı kar beklentisi vardı. Ben beş F K alacağım. Hani bunu da e, seksen sekiz buçuk liralara kadar yükseliyor. Hani o bile gerçekten bak bana kalırsa kim arkadaşlar asla kabul etmiyor bunu da. Yani seksen sekiz lira bu şirket için ucuz olabilir. Mutlaka ucuz da kalacaktır. Çünkü iki bin otuz yılı beklentileri var. Ama bazı arkadaşlar da beğenmiyor arkadaşlar. Bunun, onu da anlam veremiyorum yani. Nasıl beğenmeyebilirsiniz? Yani bir sene içerisinde Şirketlerin döviz üzerinden dövize göre yüzde yirmilik yüzde otuzluk size kazanç sağlaması bile gerçekten muazzam bir miktardır ki zarar etme ihtimaliniz her zaman vardır. Ee, Büyük usta Warren Buffett'ın bir lafı vardır. Önce zarar etme der. Ee, burada gerçekten kar etmek çok önemli. Ee, benim söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Bu şirketi seksen sekiz buçuk liralarda görebiliriz sene sonuna kadar. Tabii ki de şu e, net kar beklentisini karşılayacak olurlarsa ve benim de hesapladığım gibi beş F K'dan işlem görecek olursa. Bakın bu şirket üç F K'lardan işlem görüyor. Yani e, bilmiyorum, bu şirketi pek fiyatlamıyorlar ama dediğim gibi yani iki bin otuz yılına kadar beklentileri var. E, onu da mutlaka bir önceki videomda ben çok detaylı bir şekilde açıkladığımı düşünüyorum beklentilerini. İzlerseniz sizler için çok daha verimli bir içerik olur. Söylemek istediklerim bunlar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Herkese bol bol kazançlar dilerim.